AKM, yenilenen AKM Atatürk Kültür Merkezi yeniden kapılarını açacak. Hani doğrusunu söylemek gerekirse muhteşem olmuş. Gördük gün içerisinde de Melis Bakangöz muhabir arkadaşımız Taksim'in kalbindeki AKM'den bizlere bağlantılar gerçekleştirmişti. Ama çok büyük bir mekandan bahsediyoruz. Dolayısıyla farklı farklı noktaları var. Hepsini de görmek istiyoruz. Melis Bakangöz'ün Taksim'de AKM'deki mesaisi devam ediyor. Yarın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da katılacağı açılış töreni öncesi son hazırlıklar artık yapılıyor. Detayları almak için Melis'e bırakalım sözü.
Cumhuriyetimizin 98. yıl dönümünde 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımızda Atatürk Kültür Merkezi açılacak ve sanatın kalbi burada atacak diyoruz ancak aslında size hep Atatürk Kültür Merkezi'nde salonu ve sahneyi gösteriyoruz. Peki sahneden salonlar nasıl görünüyor? Sanatın içinde olmak nasıl diye merak ettik ve biz sahneye çıktık. Opera salonunun 2040 kişilik opera salonunun sahnesine spot ışıklarının altına çıktık. Kameraman arkadaşım İbrahim Köklü ile birlikte. Şimdi size bir de sanatın içine dahil olmak nasıldır onu göstermek istiyoruz. İşte burası Atatürk Kültür Merkezi'nin opera salonu. 15.000 özel seramik parçadan oluşan o kürenin içi aslında. O küre hepimizin merakla beklediği bir küreydi. Taksim'den akşam saatlerinde ışıklar yandığında Taksim'den bile görünecek kürenin içi işte bu şekilde gözüküyor. 15 özel seramik parçadan oluşmuştu ve aynı zamanda çelik kontraksiyona sahipti. İçerinde ise dev bir opera salonu var. İşte şimdi opera salonu ekranlarınıza geliyor. 2040 kişi izleyici, 118 kişi de orkestra kapasitesine sahip salon. Sahne mekaniği ve sistemlerinde dünyanın en önde gelen teknolojisi kullanıldı salonda. Aynı zamanda akustik konser salonu olarak da tasarlandı. Şimdi görüyorsunuz gerçekten çok büyük bir salonla karşı karşıyayız ve bu noktada hemen sizlere müzisyenlerin oturacakları noktayı da göstermek istiyoruz. Tabii opera çok yönlü bir sanat olduğu için hem sahnede dans olacak hem de aynı zamanda müzikler burada yapılacak müzisyenler tarafından ve artık hazırlıklar başladı. Müzisyenler tek tek gelmeye başladı buraya prova için. Tabii Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla burada hazırlanmış bir eser yarın ilk defa sunulacak. Sunulacak olan eserde Hasan Uçarsu'nun bestelediği, librettosunun da Halit Refiğ'in aynı adlı senaryosundan hareketle Bertan Rona'nın yazdığı Sinan Operası 29 Ekim'de, yani yarın açılacak olan Atatürk Kültür Merkezi'nde burada opera salonunda sergilenecek. Ve tabii nefesler tutuldu, çok heyecan var burada. Hazırlıklar son süratle devam ediyor. Artık yavaş yavaş son rötuşlar yapılmaya başladı. Hem çalışmalar devam ediyor hem ekipler geliyorlar buraya ve son provalarını yapıyorlar aslında opera için o müthiş günde açılacak olan Cumhuriyetimizin 98. yıl dönümünde açılacak olan opera için, sergilenecek olan Sinan Operası için. Tabii Sinan Operası'nda neler olacak hemen biraz bahsetmek istiyorum size. Hemen bu tarafa doğru döndüğümüzde aslında dekoruyla karşı karşıyayız Sinan Operası'nın. Mimar Sinan aslında İstanbul için çok önemli bir kişi. Türkiye için de aynı şekilde çok önemli bir mimar. Çünkü Mimar Sinan'ın aslında İstanbul'da dolaşırken kafamızı nereye çevirsek Mimar Sinan'ın farklı eserleriyle karşı karşıya geliriz. Hiçbir şey görmesek bile illaki bir çeşmesine denk geliriz. İşte bu operada Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla hazırlanmış bu eserde, Sinan eseri de yarın sergilenecek ve Mimar Sinan'ın meşhur ustamız, mimarımız Mimar Sinan'ın hayatını sergileyecek. Dediğimiz gibi Cumhuriyetimizin 98. yıl dönümünde yarın artık Atatürk Kültür Merkezi İstanbul'u sanatla buluşturmak için açılacak ve heyecan dorukta, çünkü saatler kaldı ve Atatürk Kültür Merkezi'nde de artık yavaş yavaş son rötuşlar yapılmaya başladı. Son hazırlıklar yapılıyor ve sanatla iç içe olmakta, aslında spot ışıklarının altında olmakta gerçekten çok güzel bir duygu. Çünkü buradan 118 kişilik orkestra kapasitesine sahip bu salondan 2040 kişi sizi izliyor olacak açıldığında ve ilk eseri de burada canlandırılacak ilk eserde Mimar Sinan'ın hayatı olan Sinan Operası olacak diyelim. Sözü tekrar size stüdyoya bırakalım.
Melis Bakangöz'e teşekkür ediyoruz. Artık heyecanla, sabırsızlıkla biz de o açılışı bekliyoruz. Yarın canlı yayınlarla ekranlarınıza yine getireceğiz yaşananları.